Ay bunu günde kaç tane sarıyorsunuz?
Sayısını bilemiyoruz. Çok sarıyoruz.
Evet, makinenin bir dakika bir Evet. Şey, Kılıç bir dakika. Bir adım geriye geldi. Bir adım daha geriye geldi. Böyle bakabilir miyiz?
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün enbiyaya salat ve selam olsun. Yüce Allah'ımızın selamı, rahmeti, bereketi, bağışı bütün müminlerle beraber her birerlerinizin üzerine olsun. İlahi ya Rabbel Alemin, dört yüz yetmiş yedincisini idrak etmekte olduğumuz mesir etkinliklerimizi ilimiz için, ülkemiz için hayırlı eyle. Ülkemizin ve ilimizin tanıtımına vesile eyle. Ekonomimizin kalkınmasına vesile eyle. Katkılı eyle. Bu güzel şifalı ürünü ortaya koyan, oluşturan, kullanıp şifa bulan ve bütün insanlığa dağıtımını sağlayan Merkez Efendi'nin ve Ayşe Hafsa Sultan'ın ruhlarını şad eyle ya Rabbi. O günden günümüze bu güzel geleneği intikal ettiren, katkı veren, gayret eden bütün güzel kullarına da rahmet eyle ya Rabbi. Günümüzde bu güzel geleneği geliştirip geleceğe aktarma çabası içerisinde olan şu güzel kullarının da geçmişlerine rahmet eyle, kendi geleceklerini de aydınlık eyle. Bu güzel ürünü kullanıp şifa bekleyen bütün dertli kullarının devasına vesile eyle. Hasta kullarının şifasına da vesile eyle. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. Sen? Evet Sayın Valim. Sayın Valim Müftü Bey'e veriyor.
Evet. Evet. Sayın Sayın Valim bu tarafa alın lütfen.
Sayın Valim bir göster.
Evet. Sayın Valim, evet. Sayın Başkanlarım. Evet Sayın Valim.
Sayın Valim bu tarafa alabilir miyiz?
Evet Başkanım, Sayın Valim, evet.
Sayın Valim böyle bakın.
Baharatımız var. Biz kırk ülke kullanıyoruz.
Yok, bazılarını bulamıyoruz ki.
Buluyoruz.
Bulunuyor mu şu anda?
Şimdi şey e, tarım koruma pozitif olanlar bize geliyor bilgi olarak. Biz onu çıkar.
Beyefendi. Arkadaşım gel.